Yengeç ve yükselen yengeç olanlar. Bir yengeç bir şey için itiraz ediyorsa ile bir şey var. Çünkü yengeç iyimser, uysal bir burç. O yüzden aileyle alakalı herhangi bir sıkıntı yaşanıyorsa ve bu yengeç hiçbir şekilde uzlaşmayı veya barışmayı yaklaşmıyorsa orada çok büyük ve çok önemli bir sıkıntı var. Yengeç ayrılık için, ayrılmak için veya boşanmak için veya iş anlamında ayrılmak, ortak tarafından ayrılmak bir karar veriyorsa orada bilin ne kadar yengeç, ne kadar artık büyük ve çok derin birikimler var. Sıkıntılı. Yengeç biraz sıkıntılı ama yengeç için aşırı bir şekilde dedikodu var. Onun etrafında farklı farklı ihanete gelebilir yengeç. Yengeçler biraz dikkat edin, bu süreç sizin için biraz hayal kırıklığı ve şok yaşamak olabilir. Daha fazla dikkatli olursanız iyi olur. Biraz sabredin, daha fazla esnek olun. Daha böyle nasıl diyeceğim size? Evet, dedikodulara kulak asmayın. Mesela iş tarafından sıkıntı yaşadınız mesela, tamam bırakın artık. Bu sizin için hayırlı. Sevgili tarafından bir sıkıntı yaşadınız, bırakın. Bu sizin için hayırlı. Bu süreç sizin için çok önemli bir süreç olacak ama biraz huzursuzluk bir süreç olabilir. Baş ağrısı, ayak ağrılar ve diz ağrılardan biraz dikkat edin. Yengeçler, sizi çok seviyorum. Beni de sevin ve takip edin. Yengeçler.